Nasıl gireyim? İlk konuğum Ayşe Sema Sayar geliyor efendim. Büyük alkışlar.
Kimseyi bulamadığın için konuk ol. Her neyse.
Evet, az önce eldiveni çıkarıp nereye attı? Hı?
Yok.
Evet, o eldiven en son burada temizlenirken yaklaşık on beş yıl önce şurada duruyordu.
Hayır, linç yiyeceğim. <laughs> Yalan söyle.
Diğeri eşi de zaten burada.
Yalan söyle.
Bir dakika.
Beni rezil etme ya. Ya yalan söyleme.
Evet. Bu eldiven buz adam Ötzi ile yaşıt.
Hayır.
Bak. Bu doğal seleksiyon yaşarak kopmuş.
Hayır, yalan söyleme. Yalan söylüyor.
Yani kul...
Ya işin şovu dediğim şu. <laughs> Ya ne yapıyorsun? Hayır. Ee, yaptığın anda herkes böyle oluyor. Ya şu anda biz sana bir bana bakarsak evet kesinlikle öyle.
Daha özenlidir. Sebeplerden dolayı sanki
<coughs>
yayın bitti. Yayın bitti.